Yakaladım seni.
Allah senin belanı versin. Puh! Götünde papatya açmış lan ibnenin oğlu.
Bekle, senin amına koyacağım senin. Bekle bekle.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Yavaş yavaş oluyor.
Ne laf anlamaz şeysiniz siz! Kapatın telefonu, kapatın!
Babanın uşağı yok. Hatlar karıştıysa sen kapat telefonu. Orospu.
Eşek! Bana orospu dedi. Aa, nereden biliyormuş?
Anne, benim ilacım nerede?
Nereye koyduysan oradadır.
Vallahi ben en son Merve'ye dolaba koymuştum. Buldum, buldum, tamam.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladın diye hak iddia eder, minnet ederiz.
Eldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın.
Anana günaydın.
İyi misin dayı?
Kemiksiz kakıdır ya.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Keloğlan, bu da neyin nesi?
O ne lan, dabbe mi?
Merhaba çocuklar. Bilgecan dede.
Alıyorsun beni. Hı hı. Ne oldu? Hepsini alabilecek misin? Sığacak mı?
Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
O ne oğlum amına?
Burada işte.
Dürbük ananın amına sok.
Bilgecan dede.
Sikerim belanı ha yavşak.
Bana bak lan. O kütük mütük ne bak? Ne yapıyorsun o kütüklerle? Hiç. Götüme sokacağım. Bir tane vereyim sana.
Dede bu muhteşem olmuş. Adı Motter.
Motoru çalıştır.
Depoda gaz mı var amına koyduğumun fakir.
Neden anlamayalım? Geçen seneki akında bir balık yakaladık.
Öyle bir yarrağı var. Sokarlar sana ha, ayık ol, tamam mı?
Alohomora.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü geldi.
Ananı sikeyim.
Ah tüpçü.
Anne.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Eğer o suyu içersen...
Seni ani götüne sikerim canla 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 canla.
Köpek balığı.
Eziciye balığı gora kelleten ne? Puh. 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 Çekil. Seni yakalayayım, ananı götünden sikeceğim.